Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elimizde bulunan altı karakterin özelliklerini deneyeceğiz. Baş, birinci karakterden başlayalım. Shelly çok güçlü bir karakter zaten. Bir vuruşu yakından bin sekiz yüz vuruyor. Aynen öyle. Yakından bin sekiz yüz vuruyor. Yani tüm mermilere değdi mi bin sekiz yüz. Toplu alana attığımı yine aynı hasarı vurur diyecektim. Çoğu değmiyormuş. Yani Max'ı deneyelim bakalım. Tek bir karaktere mi vursam? Şöyle bir toplu vurayım. altı bin beş yüz yirmi sekiz hasar verdi. Tekrar Max hemen doluyor. İyi hasar verdiği için. Şöyle. Çoğu değmiyor. Mermilerin tümü değdi mi bayağı hasar veriyor. Ama en çok şurada belli oluyor tüm hasar değdiği için. Boşa mermi gitmediği için. Bir saniye başına hasarını deneyelim bakalım. altı bin. Diğer karakterlere bakalım. Nita. Nita zaten tek vuruş atıyor. sekiz yüz seksen vuruyor. Attığı mermi arkasına gidiyor mu? Arkadakiler de vuruyor muydu? Bakalım. Aynen. Arkadaki karakterlere de vuruyor. Yani üç dört kişiye birden vurur. Arka arkaya durursa. Şöyle. dört bin dört yüz vurdu. Aynen. Zaten bu Nita'nın max'ı da aya atıyor. Ayı da dört yüz kırk vuruyor. Kendi, kendi canında bir ayı atıyor.
Yeni ayı atınca da ayının canı yenileniyor sadece. Yani iki tane ayı yollamıyor. Şöyle atıyorsun, yenisini yolluyor. Bundan da çıkalım.
Check out my guns!
Colt, keskin nişancı. Bu bayağı yüksek vurur bence.
Time for trouble.
Tek kişi iki K atıyor. iki bin on altı. Aynen öyle. Tek kişi iki bin on altı atıyor tek vuruşta. Karakter de arkasındaki adama vuruyor mu? Vurmuyor. Bu karakter mermi kime değerse ona vuruyor yani. Mermi geçmiyor ondan. Bakalım max'ı nasıl? Şöyle çaprazdan. Atamadık mı max'ını? Heh. Bayağı da uzağa gidiyormuş max'ı.
Bullet storm!
Üf, yedi bini geçti. Mermi hem de arkasına da gidiyor yani. Diğer arkadaki adamlara da vurur. Keskin nişancı yani yedi bin on iki.
Bullet storm!
Buradan da sallarsak.
Bullet storm!
sekiz bini geçti. sekiz bin. Bayağı güçlü bir karakter. Ama canı çok az bunun işte.
Bullet storm!
sekiz bin altı yüz kırk. Yani şu ana kadar en yüksek bu vurdu.
Time for trouble.
Lan yanlışlıkla girdim.
Time for trouble. You wanna brawl?
Pul'u deneyelim. Pul'un bir hasarı yoktu ya zaten. Ama bir yine de deneyelim.
Don't mess with the bull!
Pul. Oo, bin yedi yüz altmış vurdu yine, iyi. bir K. Şöyle. iki iki yüz. Aynen öyle. Tüm mermilere değdi mi iki iki yüz atıyor.
Bakalım onun max'ı nasıl. Koridorun sonuna kadar üç üç yüz vurdu. Koridorun sonuna kadar koşuyor. Ama duvar yok burada. Duvar olsa şöyle karakterleri duvara vurduruyordu bu. Şöyle.
Angry Bull! Not funny!
Çok yüksek hasar veren bir karakter değil.
Bulldozer!
Bundan da çıkalım. Poco. Poco zaten iyileştirmeci.
Bad, man.
Takımına can basıyor yani max'ıyla.
Let's get this party started.
Alan vuruşu yapıyor. Bireyselde çok kötü olur yani. Ama yani toplu vuruşta bayağı can götürüyor. Ama max'ı işte alan vuruşu max. Max'ını atıyor. Kendi adamı olursa can basıyor yani şimdi. Rakibe hiç hasar vermiyor. Bundan da çıkalım. Rosa.
Weed 'em and reap. Time to take care of the weeds.
Ağır siklet bir ağır siklet bir yarışmacı. Rosa da en sevdiğim karakterlerden biri.
Time to take care of the weeds.
beş yüz yirmi dokuz vuruyor. Ama alan vuruşu gibi yani bayağı yan yana birkaç kişi olursa onlara da vurur. Ama Max'ında bir vurma özelliği yok. Yani kendine kalkan açıyor.
Ollie.
Yani şu kalkanı açıp iki üç kişinin içine girip vurabilirsiniz. Bu kadar. Başka karakterim yok zaten.